Bana bıçak atacak top al. Burası tam rush haritası ya.
Ya burası tam city haritası ya.
O yüzden çok sevmiyorum. Çok city de çok da rush haritası. Hemen geliyorsun, anladın mı? Hani şu köşeyi dön, bitti yani.
Evet, o köşeye şimdi bak dönüyoruz, bitecek. Onlar alacak. Yakın.
Temiz, hemen kur kur kur.
Ya çık çık anan. Ya <laughs> abi.
Çık ulan.
La ben kuruyorum ben ben. Çık ulan diyor ya.
Yerde skinli U S P var diye alayım dedim. Benim skinmiş. <laughs>
Ya sen sikin ne, ne yapacaksın sen ya bu yaşta? Kaç yaşında adamsın?
Lan oğlum bakıyorum merak ya.
Yani gözlerin görmüyor, tamam onu anladık da.
Nerede?
Ne bileyim ben.
Ben yedim Nova'yı. seksen sekiz üç it. on canı var, alırsın her türlü. Arkaya doğru dönmüş olabilir, kapalı kur bence. O kadar açıktasın ki öleceksin şimdi ha.
Bir F P S drop yediğim an çıkmış.
Tabi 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 ağla.
Videoda görürsün bunu.
Vurulsaydın, E S'yi yeseydin bahanesiydi değil mi?
Hayır bu arada.
Vallahi, vallahi F P S drop olduydu. Yoksa vuracaktım. Nah vuracaktım teneke.
Siktir git, ben öyle mi konuşuyorum ya?
Bot avcısı. Ben sana sıkmış olabilirim.
Bakıyorum da bir göt oluyorsun.
<laughs> Öyle bir tam önüme oturdun ki. Zırhı da deldi ya.
Deleriz.
Bu arada City haritası demenden sadece <laughs> iki dakika geçti, üç sıfır öndeyiz.
Öndeyiz mi? Öndeyim. Sen değil.
<laughs> Tamam.
Ananı sikeyim, kör oldum.
Ben ölüyorum o zaman. Bıraktım vallahi. Ben ölüyorum.
Bak şimdi bu el alamam.
Al.
Boş boş taşak geçeceksin ya.
Hadi çok erkeksin hadi. Hadi göt.
Ya.
Ne oldu? <laughs> Öyle dağıtırlar beynini. Öndeyim. Al. Al, atıyorum sana. A P ister misin?
<laughs> Yok.
A P oynamayacağım mı?
Bir boka yaradığın yok konuşuyor.
Ben hiçbir şey çekmiyorum, gidiyorum atıyorum bombayı longa.
Ama bu satış anlamına geliyor.
Satış değil, senin şeyini seyredeceğim.
Satış.
Tım, ha, öldüm. Hadi sendeyiz. Hadi bakalım, tek kişilik dev kadro, dev kadro görelim seni. Bir. Lan.
Aferin. Bakalım tek başına kaç round alıyorsun?
Hayır hayır, pingim var ya. Bir dur ya.
Sikerim pingini.
Olur.
Ya öyle. Öyle büyük cümle kurdun. Arkasını dolduracaksın onun.
E, tamam doldurdum işte az önce gördün.
Ya dolduracaksın öyle yok. Öyle yok öyle hemen bir el. Ben gidiyorum long'tan ölüyorum. Buradaki pikliyor beni vursun.
Ya sen zaten oynasan, oynasan da bir işe yaramıyor ki.
Aha piklemedi. Ha pikledi tamam. Hadi.
Adam sen anlamıyorsun ki. Ya. <laughs>
<laughs>
Nasıl gülüyor ya. Tam puşsun ya. At lan silah. A W P at A W P.
Ha oyna.
Bir boka yaradığın yok.
Ben ölüyorum long'ta gene.
Ya oynasan da ölüyorsun onu. Şuna bir anla.
Ya sen şimdi cümlenin arkasını dolduramıyorsun. Hiç konuşma.
Kes ya.
Ha öldüm devam. Hadi erkek. Hadi. Ha aferin. Bu nispeten daha kolay bir eldi.
Çok uyuz adamsın ya.
Devam. A P atayım mı oynayacağım mı?
İki elle mi tutayım? Ne yapayım? Ne istiyorsun oğlum benden?
Çift baretta yerine çift A W P.
Şimdi oldu.
<laughs> Koşuyorum gene. Vah vuramadı teneke. <laughs> Üçüncü de vurdu. Düz koşan adamı vuramadı ya. Otoyla.
Ay.
Haydi erkek.
Oyuna söverim. Aa.
Yok. Çok büyük laf ettin. Dolduracaksın arkasını.
Ya ama tamam bir iki el geçti işte, aldım, boş yapma da oyna.
Yok öyle öyle erkeklik yok. Öyle erkekler uzaya gitmez.
Ya.
Dolduracaksın arkasını.
Dolduramıyorum işte, sorun o.
Dayko yok. Burada.
Bari seni baitleyeyim. Bir işe yara.
Şimdiki gibi.
Evet az önceki gibi.
Ya ben koştum şorttan da dingil gelse öldürecekti beni. Şöyle tabancayı da atayım.
Tamam seni baitleyeyim. Bir işe yara bari. Tamam ölüm bir işe yarıyorsun, aferin.
<laughs> Hadi bakalım.
on dört sıfır ne düşünüyorsun?
Attım.
<laughs> Koş geliyorum.
Yine benimle niye geliyorsun? Adam benimle uğraşırken vuruyor.
Dediğim gibi bir işe yara yani. Ha, kim göt oluyor lan?
<laughs> Bu ne yapıyor lan?
Kim göt oluyor?
Bunlar ne yapıyor diye profillere bakmıyorlarsa var ya adam değilim.
Hadi abi. Bakalım bir boka yarayacağım mı?
Yedim ben. altmış dört. altmış dört o.
<laughs> Abi <clears throat> bir göt oldun sanki.
Çok teşekkür.
Aşırı bir göt oldun.
Ne için? Ne alakalı?
Lafının arkasında du- durdum.
Kız kız geldin benim arkamdan, adam benimle uğraşırken adam vurdun, götün mü kalktı?
E, bana ne? Bana ne? Bana ne, aldım mı aldım, boş yapma.
Oynasana adam gibi erkek.
Yo yo, bana ne, aldım, kes, ağla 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 ağla, bana ne?
Tek kişilik takım. Göreceğim ben seni.
Ağla.